Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mete ile Please Donate oynuyoruz. Mete selam ver.
Merhaba arkadaşlar.
Tamam, duydunuz. Şimdi arkadaşlar Please Donate'de öylesin oynayacağız. Mete bana Robux atacak. İnşallah. <laughs>
Arkadaşlar.
Arkadaşlar önceki video sessiz olmuş. Biraz bağırıyorum. Mete ikinci sırada. Her zaman ben birim. <laughs> Tamam, biraz abarttım. Arkadaşlar önceki Please Donate videosunu izleyemediniz. Ayıp değil mi? <laughs> Neyse. Arkadaşlar şu an Mete giremediği için yeni server'a giriyorum. Birazdan hemen yanınızda olacağım. Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Yeni bir server'a girdik. Oo, server çok güzel lan. Mete, server güzel. Arkadaşlar Mete'nin mükemmel bir...
Evet, çok güzel server. Server çok güzel.
Bağır lan bağır. Allah'ım ya.
Nereye?
Arkadaşlar şimdi Mete ile oynayacağız. Ne oynayacağız? Dınınını. Oo, yatak Mete gel. <laughs> Arkadaşlar benim mükemmel sandım Mete'nin. Arkadaşlar Mete'ye bir ara 1000 Robux attılar, sonra Please Donate'i bıraktı.
<laughs>
Şurada armut diye. <laughs> Armut. <coughs> Arkadaşlar Mete bana Robux atacağını sanıyor. Robux yok. Atmayacak zaten. Ama ben atabilirim.
Ya bir şey diyeceğim.
Dur lan, atamıyorum. Bunu da atamıyorum.
Arkadaşlar.
<laughs> Ne diyorsun ya? Satteli ne haber? Satteli. Satteli. Satteli bana Robux ver abi. Ben niye Türkçe yazdım?
Değiştiremiyorum.
Please Robux.
Nereden değiştirecektik bunu ya?
Neyi? Stand diye bir şey var Mete orada.
Stand. Heh, okey.
İşte Mete soru soruyor. Sesi az geliyorsa yanımda da. Mikrofonu biraz uzak. Sattelli.
Ya. Kimin lan?
Sattelli gitme.
Bu ne?
Mal bir niye atıyorsun? İleri git azıcık. Git ileri git. İleri. İlla mikrofona bağıttıracak ya bu çocuk.
Oğlum yeni koy, yeni atamıyorum.
Yeni koydum zaten. Tıkla. Niye tıklanmıyor? Arkadaşlar. <laughs> Lan 1 milyona geldi.
Atılmıyor.
Arkadaşlar Mete'de bir sorun var. Neyse. Zaten atamayacak.
Oğlum nereden aldın lan?
Hı?
Sen Robux'a mı aldın?
Evet.
Tamam ben de alayım.
Eğer Robux'un var sanki o kadar. 99 Robux var. Arkadaşlar bakın şu adam. Böyle hi yazıyorsunuz buna. Donate me please yazıyorsunuz.
O adam da size 100 Robux please yazıyorsunuz. O kadar atamayacak ama ben yine de yazayım. Atarsa zaten ben burada uçarım. Mikrofonu yaparım. Böyle pat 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 yaparım. Ben niye böyle bir şey dedim? Adam zengin ama Robux atmıyor abi. Mete görüşlerini alalım. Görüşlerin ne ya?
Kısacası mal.
Yoy rich ne ya? Abi ben ne yazıyorum? Niye atmıyorsun lan? Ben sana atacaktım belki. Oy burası oğlum, burası yakı. Arkadaşlar Mete Robux attı lan. Robux yoktu.
<laughs>
Oo! Ben niye bu kadar
Niye bağırıyorsunuz?
<laughs> Donate. Oğlum bir anda başkası atacak sandım.
Şimdi bana Robux atar mısın dostum?
Senin Robux'un yoktu.
Şimdi bana 5 Robux atar mısın? Paramı geri almıyorum. Paramı geri istiyorum.
<laughs> Paramı geri istiyorum diyor.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri ver.
Arkadaşlar bir dakika şuradan bir Robux alayım. Atabilirsem atarım. Please donate me. Arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sesim çok güzel değil mi? Arkadaşlar biraz bağırıyorum çünkü klavye sesi gelmiyor artık, oh be.
Aa,
Bak Z'den R diye biri var arkadaşlar. Z'den Rugged. Aa teşekkürler Satelli. Satelli.
sen buna para mı verdin? Senin kafanı
Please donate me.
Oo, yatak var burada. Uygar gelsene.
Ne diyorsun arkadaşlar? Mete sıkıntı var Mete'de.
Ben bu çocuğa Robux atmak istiyorum.
Ben buraları keseceğim Mete'nin sesini. Çaktırmayın. Mete şu an ne dediğini. Arkadaşlar biraz like ve abone olursanız daha iyi konfor ne ya?
Ne oluyor?
Daha kaliteli videolar gelecek. Şu anda mikrofon Mete'nin sesi duyulmuyor da sadece bir tane mikrofon var.
Ona koyayım.
Arkadaşlar Mete şu anda deliriyor. Arkadaşlar bunlar nece konuşuyorsa ben onu çevireceğim de nece konuştuklarını bilmiyorum. Oley yazıyor. Ha, Osusi. Osurak. Osusi. Please donate me.
Adamlar Robux atıyor abi. Ha.
Aynen. Sakın. Kaç attı merak etme.
30 Robux attım arkadaşlar.
Evet 30 atmıştır kesinlikle. Suoz 2 attı.
1000 atacağım şimdi, bakın izleyin.
<laughs> Ya git ya.
1000 atıyorum.
Aynen çok. Yapma yapma. 2 Robux attan geri zekalı.
2 Robux attım zaten. Bu 50 diyor. Hemen atalım kardeşim.
<laughs> Temmakun.
Ten Makun. Please donate me. I need. Ayşe Mete bana Robux atıp duruyor yani. Çok güzel. <laughs> Oğlum standı alsana oradan he.
Uygar.
Kaçmış o 500 bak istersen onu al oturabiliyorsun. Ama dur daha iyilerini görebilirsin. İşte Mete heyecanlı davranıyor da. Mete başka oturacak. Oturabiliyor musun ona?
Hemen oturalım. Otur. Aa, oturuluyor. Ben bunu alıyorum. Ben bunu aldım.
Kaç şeydi o?
2000.
Yatak vardı. Gerizekalı.
Bunu da alırız istiyorsan.
He alırsın. Bana Robux atman lazım.
Ya daha 5 Robux daha atarım herhalde. Altıma sıçtım.
<laughs>
<laughs> Bana Robux attılar zannettim. Atılmıyor.
Çok attı arkadaşlar. <laughs>
Robux'um bitti.
Evet.
Kendi şeymiş lan. <laughs> Kendim atmaya çalışıyorum.
Oğlum tabela diye bir şey var. Ya tamam bakın. Otururum bak yerine. Arkadaşlar yani bana Robux atmıyor ama ben böyle Robux Ooo, Met 10 attı arkadaşlar.
Hah, oldu.
Robux varmış. Chat ne oluyor?
Thank you.
Oo! Her sesim bastı geliyor olabilir. Adam oyundan çıktı, hediye gitti Robux'un. Ha, ben bunlara gıcık oluyorum. Herkese hediye gönderiyorum ya. Ama server iyi. Ve arkadaşlar bu 900. bağışım oldu. Bak seslerini yanlış anlamayın.
Bana bakın.
Ne? Arkadaşlar Mete bana Robux attığı için ona azıcık atabilirim ama inşallah atabilirim. Armut'a atamıyorum. <laughs> Diğer armuta da atamıyorum. Biz Robux'a da atamıyorum. <laughs> Hiçbirine atamıyorum. Uygar için. Ona da atamıyorum. Ya bunu atabiliyorum. Arkadaşlar Mete ile bir ara Robux açmıştık. Mete'ye her şeyi atmıştım. O yüzden sadece 25'e kadar atabiliyorum. Bak. Kızlar merhaba. Merhaba.
Kız mı? Geliyorum, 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 geliyorum. Kara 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 kara.
Mete kız gördü.
Yollar şimdi.
Hem de Kore oğlum bunlar. Tipe bak şu tatlının. Şu tatlının Elgato'nun tipe bak. Ne yapıyorsun?
Robux attım.
Robux attı. Osusu ya. Osurak ya.
Abi etrafında sıkıntılı kaktüsü.
Arkadaşlar. Bu anı görmediniz. <laughs> Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar burada ne oluyor?
Arkadaşlar burada ne oluyor arkadaşlar?
<laughs> Full ben varım orada. Sen 2 Robux mu verdin o sosuya? Aa, ne diyorsun?
<laughs>
Çok romantik. Çocuğa yazık ya, buna da atalım.
Çok romantik diyor ya.
Yazık yazık. Atıyorum. Yazık.
Oğlum.
Yazık ya, sıfır geldi gidecek adama zaten.
<laughs>
Yazık ha, bir tane attım. Rica ederim kardeşim, rica ederim. Güzel güzel kullan onları, tamam.
Oğlum biz kimlere atıyoruz ya? Dillerine bak adamların. AFK'ymış adam. Abi ya. Mete biraz da sesin gelmesi için yakınlar.
Nam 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 nam. Birine 20 Robux attım.
Arkadaşlar Mete değişik şeyler yapıyor.
Kim bilmiyorum ama birine 20 Robux.
Abi! Abi! Mete 20 attı arkadaşlar.
Robux'um gelmedi.
<laughs> Robux kalmadı. Arkadaşlar Robux kalmadı.
Aa. Uuu, kedi adam. Bunu şunu bir çek Allah aşkına, bu ne ya?
Arkadaşlar biri müzik açmış. Allah'tan duymuyorsunuz. Ses kısık, videoda duyulmuyor. Abi ya. Arkadaşlar şu Onvo'dan bir umudum var. İnşallah Robux atar. Bu arada Mete Robux attı, hala ona seviniyorum. Mete Robux'un yok diye girdik yani. Sen bunları neden bana saklıyorsun ki? Cevap yok yazıyor. Kim cevap yok yazıyor lan? Hayırdır lan? Abi şu şarkıyı kapatalım ya. Arkadaşlar inşallah videoda duyulmuyordur. Abi bu nasıl bir şarkı? Sen ne açtın ya?
Ben duymuyorum.
Sen duymuyorsun çünkü kulaklık var bende.
Ver bakayım, ben de duyayım.
Ya duyma. Hayır arkadaşlar videoyu bozuyor Mete.
Ben çıkıyorum.
Hayır çıkma. Mete hiç Robux istemiyor ki. Çok güzelmiş lan şarkı. Oh yeah! Şarkı çok güzel. Aa şarkıya bak.
Ne oluyor oğlum?
Çipi çipi çapa çapa duvi duvi dava dava. Magic oni meni du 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 du. Çipi çipi çapa çapa duvi duvi du.
Arkadaşlar kusura bakmayın, Uygar'ım biraz engelli.
<laughs> Arkadaşlar şarkı böyle.
Çok üzgünüm.
Arkadaşlar bir Robux attılar. Bunu gösteremedim. 15 lira. Mete ya oğlum. Arkadaşlar adam zengin. Arkadaşlar Mete 4 Robux daha attı. Oha. Evet arkadaşlar böyle videonun daha sonuna geldik. Mete çok Robux attı. Sizi seviyorum. Görüşürüz.